Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle hileyi kullanamayanlar için hileyi göstereceğim. Edit toz dumanı. Mavzer loncasına hack'ine tıklıyoruz. Edit toz duman yazanı masa üstüne atıyoruz. Büyük M ile Mavzer yazıyoruz. Ok diyoruz. Sonra edit toz dumanı açıyoruz. Siyah butona tıklayıp 3 saniye içinde oyuna geçiyoruz. Sonra biraz bekledikten sonra tekrar geliyoruz. Siyah butona tekrar tıklıyoruz. Bunların gelmesi gerekir. Sonra aşağıda level botu yazacak. Ona tıklayıp tekrar siyah butona tıklıyoruz. Karşınıza böyle bir şey gelecek. Tabi burada simgeler olacak. Bende gözükmüyor nedense. Ultimate 2x'e bastığınızda çarınızı kasma botuna bırakırsınız. Mesela şurada duralım. Slotlar kendiliğinden gelir. Şey kullanmaz. Cesaret pelerini kullanmaz. Görüyorsunuz. Geliyor ölüyor. Şu an sadece 2x var. 2x olduğu için yavaş öldürüyor. Bu da güzel. 7x ile birlikte açarsanız direkt öldürür. Gördüğünüz gibi seri seri çekiyor. Bir de şu var. Pelerin varsa çekmeye yarıyor. Burada saniye yazıyorsunuz. İşte 10 saniye, 15 saniye. Şuna tıkladıktan sonra bir kere etraftaki slotları çeker. Ben de çekmiyor çünkü pelerin yok. Yerden kaldır çalışmıyor. Boşuna denemeyiniz. Bir de mesela başka bir tane var hile. Uzaklaştırma sisi kaldırır. Uzaklaştırabilirsiniz istediğiniz kadar. Sisi de kaldırır. Sisi hiç sis olmaz. Sonra başka bir hile göstereyim. Şurada kar efekti çalışır. Bak kar yağıyor. Sonra item toplama. Bu kesinlikle çalışır. Yere düşen herhangi bir itemi toplar. Mesela ne atalım? Çakramı atıyorum bakın. Topladı. Gördüğünüz gibi. Renkli yazı yazma. Ona gelelim şimdi. Buraya astas yazıp şuradan normal mi, bağırmaktan mı, loncadan mı, gruptan mı olduğunu yazıyorsunuz. Ben grup diyeceğim. Yok grup demeyeceğim. Bağırmak diyeceğim. Yok normal diyeyim. Sonra renkler, burada bir sürü renk var. Seçiyorsunuz. Mesela açık mavi. Mesela diyelim lonca alım var. Bunu yazıp arda arda gönder dediğimizde oyundan gördüğünüz gibi lonca alım var yazıyor. Arda arda gönderecek. 10 saniye içinde bir. Saniyesini nasıl ayarlarız diyorsanız şurada süresi yazıyor. Buna tıklayalım tekrar. 15, 20 istediğiniz kadar süre yazıp ya da direkt hemen göndere tıklayabilirsiniz. Mesela ışınlanma falan bunlar çalışmıyor. Bunları ellemenize gerek yok. Size öğreteceklerim bu kadar. Mavzer'e selamlar.